C H P Gerger Belediye Başkan Adayı Nazim Kaya seçim kampanyası kapsamında ilçenin çeşitli kesimlerini hedefleyen kapsamlı projelerini açıkladı. Kaya'nın projeleri zanaatkarlardan emekçilere, gençlerden kadınlara, girişimci gençlerden vatandaşlara kadar geniş bir yelpazeyi kapsayacak şekilde hazırlandı. Zanaatkarların ve emekçilerin haklarını gözetmeyi amaçlayan ilk projelerle ilgili açıklamada bulunan C H P Gerger Belediye Başkan Adayı Nazim Kaya, zanaat uğraşan esnafla istişareli bir şekilde donanımlı, ilçemizin ihtiyaçlarına karşılık verebilecek bir sanayi sitesi kuracağız dedi. Küçük sanayi sitesinin kurulmasıyla ağır sanayi işlerinin çarşı merkezinden kaldırılması, ulaşımın ve genel görünümün modernize edilmesi hedefleniyor. Bu yeni yatırımla ilk etapta bin beş yüz kişiye istihdam sağlanacak. Böylece hem ilçedeki işsizlik sorunu çözülecek hem de altmış yedi yıllık tarihi boyunca sürekli göç veren ilçenin göç alması sağlanacak. Büyük şehirlerde artan işçilik maliyetleri ve barınma problemleri süreci hızlandıracak ve bölgeye yönelen yatırımlardan ilçe payını alacak. Gençlerin, kadınların ve girişimci gençlere projelerin detaylarını da açıklayan Kaya, gençler için yeni bir düğün salonunun müjdesini verdi. Burada nişan, düğün ve tüm organizasyonların yapılabileceğini söyledi. Ayrıca yeni evlenen çiftlere geri ödemesiz elli bin lira çeyiz yardımında bulunulacak. Öte yandan Gerger'e ait yöresel ürünlere ticari değer kazandırmak amacıyla Yöresel Ürünler Markası yaratılacak. Paketleme ve üretim için kurulacak modern tesislerde ekstra istihdam sağlanarak emekçi kadınlara imkan sunulacak. Turizm de Kaya'nın proje konuları arasında yer alıyor. Turizm odaklı girişimler için proje tutarının yüzde ellisi geri ödemesiz olarak karşılanacak. Belediye bünyesinde turizm şirketi kurularak ilçenin ismi dünyaya tanıtılacak. Bölgenin büyük değeri olan Fırat Nehri üzerinde saklı cennetleri keşfetmek için feribot turları düzenlenecek. Nemrut Dağı'ndan Güney Terası geri alınacak. Su sporları konusunda uygun bulunan konumlarda faaliyette bulunulacak. Yapılacak çalışmalarla ilçeye gelecek olan yerli ve yabancı turistlerin esnafa katkı sağlaması öncelikli hedeflerden. Ayrıca ilçe genelinde belediye bünyesinde şehir içi taşıma şirketi kurulacak. Şehir içi ulaşımı konusundaki tüm mağduriyetleri gidermek adına şehir içi taşıma güzergahları oluşturulup uygun noktalara yerleştirilen duraklar arasında yedi yirmi dört saatleri arası düzenli ve sürekli minibüs seferleri düzenlenecek. Şehirler arası minibüs kooperatifi ile istişarelerde bulunup hafta sonu gece saatlerine ek gidiş dönüş seferleri koyulacak. Konsey üyeleri sadece Gergerlilerden oluşmayacak. Kamu kurum ve kuruluşlarında hizmet eden değerli misafirlerden de temsilciler bulunacak. Kaya sözlerini şöyle sürdürdü.
Gençlerimize ve çocuklarımıza hizmet verecek Kur'an kursları, medrese açacağız. Dini ve ahlaki değerlerimizi korumayı, günümüzün vebası olan başımızın belası ve son dönemlerde ilçemizde maalesef çok hızlı yayılan uyuşturucuyla mücadeleyi bu alanlarda yapacağımız çalışmalarla gençlerimizi kazanacağız. İlçemize modern bir hayvan barınağı kazandıracağız. İlçemize yakışan düzenli ve kapsamlı bir mezarlık yapacağız. Uzaktaki yakınlarımızı beklerken cenazelerimizi dini koşullar altında bekleteceğimiz mezarlık içerisinde gasilhane yapacağız. İlçemizde eğitim gören öğrencilerimiz için yaz okulu açılacak. Spor kursları, müzik kursları, halk oyunları kursları açarak genç yetenekleri ilçemize ve ülkemize kazandıracağız. Kaya'nın projeleri arasında belediye bünyesinde açık otopark kurulması da yer alıyor. Modern bir otogar ve bir belediye konuk evi inşa edilecek. Kapsamlı bir katı atık geri dönüşüm tesisi de kurulacak. Nazim Kaya'nın açıkladığı projeler, Gerger ilçesinin sosyal ve ekonomik kalkınması için önemli adımlar olarak görülüyor. Böylece ilçenin geleceğe daha umutla bakması ve yaşam standartlarının yükseltilmesi bekleniyor.